Zatürreyden ölmeseydi Timur. Bir kere Çin'i muazzam miktarda talan ederdi. Yalnız Çin'in iş yapan adamları, mesela kartografları, mesela ipek dokuyucuları, mimarları, astronomları. Timur bunları alır Semerkant'a naklederdi bir kere. Semerkant'a sığdıramazsa imparatorluğun çeşitli yerlerine dağıtırdı. Hep böyle yapmış. Her girdiği yerde bilim adamlarını, sanatçıları ayırmış, ondan sonra gerisini kesmiş. Çin'de bunu yapar ve Çin kültürü kendi içine kapanık olmaktan kurtulur.
Çin medeniyeti niye yok?
Çünkü bilim yok. Bilim olmayınca medeniyet olmaz.
O yüzden Batı medeniyeti var.
Evet, bir tek Avrupa medeniyeti var dünyada. Başka yok zaten. Şimdi Çin kendi içine çok kapalı kalmış. Kendini yenilmez addediyor Cengiz Han'a rağmen, Yuan hanedanına rağmen. Timur Cengiz Han'dan 150-200 sene sonra bir tokat daha ataydı Çin'e, Cengiz Han'ın yaptığını yapmazdı Timur. Timur Çin'i dağıtırdı. Yani bir kısmını batıya taşırdı, bir kısmını bilmem nereye taşırdı. Dolayısıyla Çin kültürüyle en azından Doğu Avrupa, Orta Doğu kültürü bir sentez yaşarlar. Karışırdı bunlar. Çinliler bunlardan bir şey öğrenirlerdi, bunlar Çinlilerden bir şey öğrenirlerdi. Mesela belki kitap basımı çok daha önce gelirdi. Çünkü Çinliler kitap basımını icat etmişler hareketli hurufatla. Ama 800 tane kitap basmışlar. Şimdi Timur onu görür görmez kullanırdı. Ama bir sürü kitap basalım der. Yani torunu Uluğ Bey'imin geldi. Oo, biz çok güzel astronomik tabloları aman bir an evvel yapalım derlerdi. Bunları dünyaya dağıtalım derlerdi falan. Mesela Hint minyatürleri bütün dünyaya dağılırdı.